Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız son hissemiz Yeşil Yapı Endüstri A Ş olacak. Y yapıyı analiz edeceğiz. Güzel bir formasyon yapısı var. Hemen hissemizin grafiğini anlatmak istiyorum size. Öncelikle grafiğimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Grafiğimiz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor. Şurada bir kanal yapımız var. Ee, alt kanal desteğimiz burada çoklu temas. Ee, burada da gördüğünüz gibi üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şurada bir hafif sarkma olsa da kanal desteği e, güzel çalışmış. Yukarıda da kanal direncimiz var. Şurada bir temas, şurada ikinci temas, şurada üçüncü temas. Kanal direncimiz de bu şekilde. Kanal direncimizi anlattıktan sonra, kanal yapımızı anlattıktan sonra size hemen hisse hakkında bilgi vermek istiyorum. Hissemizde e, öncelikle e, bir e, formasyon var. O formasyon hakkında bilmek vermek istiyorum. Şurada bizim bir e, çanak yapımız var. Çanak kulp da diyebiliriz. Burada bir çanak kulp yapısı var. Bu şu anda bu kanal yapısı içinde e, şu formasyonu e, yapmaya çalışıyor. Formasyonun hedefi de e, hemen bakalım on bir elli altı ve iki doksan beş, e, yani dokuz lira, e, yirmi yirmi bir lira bu hissenin e, hedefi. E, bu çanak kulp formasyonun hedefi hisse, ama öncelikle kırması gereken, geçmesi gereken dirençleri var. E, destek olarak üç altmış beşi takip edeceğiz. Şuradaki gördüğünüz siyah çizgimizi, bu üç altmış beş bizim desteğimiz. Onun üstünde e, kapanışlar aldıkça yukarıda beş otuz üç, beş elli altı, yani beş otuz ile beş altmış arasında e, bir e, direnç hattımız var. E, bu direnç hattında e, bir süre belki bir satış yiyebilir, e, oralarda bir dinlenmek isteyebilir. E, oranın bunlar rastgele atılmış bir çizgiler değil. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bu çizgilerin uzantıları var ve buralarda genelde geçmişte satış yemiş veya destek görmüş hisse. O yüzden bu destek ve dirençleri söylüyorum. Ee, dediğim gibi e, hissemizde e, üç altmış beş bizim ilk desteğimiz. Geri çekilmelerde e, yukarıda e, beş otuz üç e, ve beş elli altı hattında şu gördüğünüz e, siyah hatta bir e, direnç var. E, çoklu direnç var. beş otuz beş altmış hattında belki dinlenmek isteyebilir. Buralarda bir e, kar satışı e, kısmı olarak gelebilir. Ama buraların aşılmasından sonra yirmi bir yirmi iki lira hedefi olacak. Onun içinde ama son bir, bir direnç kısmı var. on bir elli altı. Aa, şunu söyleyebilirim. beş elli altı beş altmış üstünde kapanışlar alırsak e, hisse on bir elli altıya hızlıca gide, gitme potansiyeli çok yüksek. Çünkü önünde geçmişe doğru e, pek bir direnç yok.
on bir elli altının geçilmesiyle beraber e, buradaki az önce söylediğim, e, videonun başında söylediğim çanak kulp formasyonu aktif hale gelir. O da e, yirmi lira hedefi doğar. E, bu kanal yapısı içinde oraya doğru e, yavaş yavaş gideceğini düşünüyorum zamanla. E, dediğim gibi aylık bir grafik olduğu için e, zamana yayılarak gider. E, şu an için hissede e, negatif bir durum yok. E, geri çekilmelerde üç altmış beş takip edilecek. E, direnç olarak da beş otuz üç, beş altmış e, direnç hattı var. Buraların geçilmesiyle e, yukarıda on bir elli altı eski zirvesi ve oranın üstünde oranın da kırılmasıyla beraber yirmi lira formasyon hedefi var. Hisse hakkında şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.